Tasavvuf diğer bir deyimle safileşmek demektir. Safileşme. Tasavvufta ileriye gitmiş kişilere ne diyorlar? Sofi. Adem Hoca da bahsetti orada. Sofi, sofi. Tasavvufta ileri giden. Şimdi sofi demek safileşmiş kişi demek. Kardeşler, İnsanoğlu doğduğu zaman 24 ayar altın gibi doğar. Onun hiç günahı, sevabı falan hiçbir şeysi yok. Saf altın. Şimdi belirli bir yaşa kadar da o şey safiyeti devam ediyor. Ama belirli bir yaşa geldikten sonra onun halinden, hareketinden, sözünden, özünden, gözünden, kulağından bazı şeyler karışıyor. Altına başka bir maden karışınca altının ayarı düşüyor. Altının ayarı düşünce değeri de düşer o zaman. Şimdi insan bu gibi şeylere değeri düştüğü zaman insanlıktan düşüyor. Allah onları tarif ediyor diyor. Ülaike kel en'ami belli metalli. Safiyetini, insanlığını kaybetmiş insanlar, Allah'ın gösterdiği istikamete gidemeyen insanlar Allah Kur'an-ı Kerim'de öyle tarif ediyor. Onlar adeta hayvan gibidir. Hayvandan da belhüm edalli, daha aşağıdır. Niçin? Ya birisine kızdığımız zaman çok affedersiniz eşek diyor. Ya köylünün eşeği çüş dediğinden duruyor. Yükünü yüklüyor, deh diyor, gidiyor. Ya peki bu insanlar onu yapma der Allah, onu dinlemez. Onu yap der, onu dinlemez. Buna şimdi eşek dediğin zaman o hayvana hakaret olmaz mı? Onun ne şeysi var? Yap dediğini yapıyor, yapma dediğini yapmıyor. Onun için o bir defa insanlık kaybetmiş. İşte sofileşme, safileşme buradan geliyor. Safileşme. İnsan 24 ayar artınca kardeşler ayar düşüyor. Dediğimiz gibi suç işleyen organlar işe karışıyor. Ayar düşüyor. Ayar düşünce de değer düşüyor. Ama Cenab-ı Hak çok merhametli. Erhamer Rahimin ya. Çok merhametli. Değeri nereye kadar düşerse düşsün kulumun. Ona diyor ki tevbe et, gel. Tevbe et.
Yani senin değerin buraya düştü. Hadi senden bu kapıya daha kul olmaz diye böyle bir kovma yok Cenab-ı Hak. Gel diyor, tövbe et. Tövbe. Şimdi kardeşler, şimdi o ayarı düşmüş altınları kuyumcu topluyor, topluyor. 8 ayar, 14 ayar, 18 ayar, neyse ayar nereye kadar düşerse düşsün. Onların hiçbir tanesini çöpe atmıyor. Bak. Hepsini dolduruyor potaya, eritiyor. Ondan sonra kimyevi maddevi karıştırıyor ona. Altın bir tarafa, diğer maddeler bir tarafa. 8 ayar altın geliyor bu sefer gene 24 ayar. Şimdi Cenab-ı Hak da böyle pota, istiğfar potası koymuş Müslümanlar. Hatasız insan olmaz. Ama samimi tevbe edersen o zaman ne oluyor? İstiğfar potasında eğer eriyebiliyorsan, kimyevi maddeyi karıştırabiliyorsan safileşiyorsun şimdi. Bak safileşiyorsun. Tasavvuf safileşme demek bir yönde hatalarını bir insanın terk edip Allah'ın gösterdiği istikamette ve bu sefer ısrar da oluyor. Allah'ın emretmediği şeyler ama şunlar sana farz değil ama şunları da yaparsan şu kadar mükafatım olur. Yani memurlar şimdi şeysini yaptıktan sonra mesaiye ayrılıyor ya. Ha? Ay başında mesai yapanlar öbür memurun 2 katı kadar maaş alıyor. Hatta gece mesai yapanları, benim akrabalarım vardı gümrükte. Onlar gece mesai yaptım, 1 saat çalışıyordu, 2 saat mesai yazılıyordu. Onlar şeyde öyleydi. Onun için gece ibadetleri çok daha şeyli oluyor. Teheccüd namazı mesela diyelim. Bunun için. Sofiler de tasavvuf ehli elinden geldiği kadar haramlardan sakınmaya çalışıyor şimdi. Haramlardan sakınmaya. Emredilenleri, Allah'ın emirlerini elinden geldiği kadar yerine getiriyor. Artı bunun yanında da teheccüd namazı kimseye farz değil ama elinden geldiği kadar teheccüd namazı da kılıyor. Efendim şeylerde Ramazan haricinde mecbur olmadı. İşte oruç tutuyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor diyelim. Şimdi tasavvuf bu insanı iyice safileştirme. Safileştirme.